Fransız İhtilali'nin Nedenleri. Krallık rejiminin baskısı. Kralın emirleri kanun hükmündeydi. Kralların adaletsiz bir şekilde vergi toplayarak halkın vicdan özgürlüğünü kısıtlıyorlardı. Halkın çeşitli sınıflara ayrılması. Fransız toplumu eşitsizlik içinde yaşıyordu. Halk dört ayrı sınıftan meydana gelmişti. Soylular, rahipler, burjuvalar ve köylüler şeklinde halk arasında adaletsizlik had safhadaydı. Fransız aydınlarının etkisi. Aydınların bu konuda yaptıkları çalışmalar ve propagandalar etkili olmuştur. Aydınlar Fransız ihtilalinin fikir yapısını hazırladılar. Fransa'nın rejimini eleştirdiler ve yeni çözüm yolları ileri sürdüler. İngiltere ve Amerika'nın etkisi. İngiltere bin iki yüz on beşte büyük şart ile demokrasi yoluna girmişti. bin altı yüz seksen sekiz yılında da meşruti krallık rejimi ortaya çıktı. Fransızlar İngilizlerin hak ve özgürlüklerinin kendi ülkelerinde de olmasını istiyorlardı. Mali zorluklar ve vergilerin ağırlıkları. Fransız ihtilalinin en önemli nedeni maliyesinin bozulmasıdır. İhtilalin sonuçları. Mutlak monarşi yıkılarak egemenliğin halktan kabul geldiği kabul edildi. Milliyet, eşitlik, hürriyet, adalet gibi demokrasi ilkeleri yayıldı. Milliyetçilik fikrinin yayılmasıyla milli devletler kurulmaya başladı. İmparatorlukların yıkılmasıyla milli devletler kurulmaya başladı. Dağınık haldeki devletler siyasi birliklerini kurdular. İnsan Hakları Bildirisi Fransızlar tarafından dünya çapında bir bildiriye dönüştü. Fransız ihtilalinin yaydığı fikirlere karşı ihtilal savaşları başladı. Önce Fransa ile Avusturya ve Prusya arasında başlayan bu savaşlara İngiltere ve Rusya da katıldı. Savaşlar Napolyon'un yenilgisiyle sonuçlandı. Viyana Kongresi ile Avrupa'nın siyasi durumu yeniden düzenlendi.